Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar. Minecraft'tan CraftRise'e geçtim ve uzun bir süredir video gelmiyor. Bugün o neden video gelmiyor soru, sorularınızı cevaplayacağım ve arka planda da oyun oynayacağım. O zaman hadi başlayalım. İşte uzun bir zamandır şey gelmiyor arkadaşlar. Video gelmiyor arkadaşlar. Neden gelmiyor sorusuna şöyle cevap vereceğim. Bizim bir aralar şey vardı. Ay, dilim dolandı, baştan başlayayım. Biz, ben bir aralar video atmamaya başlamıştım ya. O zamanlar bizim şeyde altyapıda internetimizin altyapısında sıkıntı oldu ve ve dedektif şansımız da yirmi bu arada. <clears throat> Ve bizim altyapıda kablo şey olmuştu. Kablo çalıntılı olmuştu. Kabloları çalmıştılar. İşte o, o yüzden o sıralarda şey atamamıştım. Şimdi fazla şimdi de short satmayacağım. Bir ara atmaya baş ve dedektif olduk. Bir ara tekrardan atmaya başlayacağım ama uzun bir süre atmayacağım yani. Neden? Çünkü telefonum bozuldu. Şarj almıyor yani. Yayla mı geçsem şimdi? Bu arada oyuna odaklanalım artık. Sen misin? Çık. Tamam değil. <laughs> Yaş kaç?